Merhaba arkadaşlar. Bu videoda sizlerle beraber sekizinci sınıf M E B'in yayınladığı matematik çalışma fasiküllerine devam ediyoruz. Arkadaşlar, üçüncü kazanımda kalmışız. üçüncü kazanımımızı okuyalım. Verilen iki doğal sayının aralarında asal olup olmadığını belirler. Arkadaşlar, kırk üçüncü sorumuza bakalım o zaman. Aşağıda verilen sayı çiftlerinin aralarında asal olanların yanındaki kutucuğa artı, aralarında asal olmayanların yanındaki kutucuğa eksi yazın. on iki ile on sekiz dediğimiz baktığımız zaman arkadaşlar ikiye bölünüyor, üçe bölünüyor, altıya bölünüyor, aralarında asal olamaz. on yedi, otuz dört ikisi de on yediye bölünüyor. otuz dokuz, yirmi dokuz, on üç, evet aralarında asaldır. kırk bir ile elli beş, evet aralarında asaldır. yirmi sekiz ve otuz beş, hayır yediye bölünür. altmış yedi ve yirmi bir, yetmiş bir, evet aralarında asaldır. yüz ile yüz bir, evet aralarında asaldır. Zaten şöyle yazalım bir bilgi. Ardışık sayılar aralarında asaldır arkadaşlar her zaman. Şöyle bilgi olarak yazalım. beş yüz ile on dokuz, evet aralarında asaldır. yetmiş beş ile yetmiş, hayır beşe bölünür. elli bir ile elli yedi, evet aralarında asaldır. Aralarında asal sayıları zaten biliyorsunuz arkadaşlar. Sadece bire bölünebiliyor. Arkadaşlar bir dışında ortak bölümü olmaması lazım. Evet arkadaşlar, bu soruya bakalım. A ile B aralarında asal iki doğal sayı olmak üzere A bölü B otuz beş bölü yirmi sekiz, buna göre A artı B işleminin sonucunu bulunuz. Şimdi arkadaşlar A bölü B otuz beş bölü yirmi sekiz ise o zaman biz bunu yedi ile sadeleştirelim arkadaşlar. O zaman A bölü B neye eşit olmuş oldu? beş bölü dört olmuş oldu. O zaman A ne olabilir? beş olabilir. B ne olabilir? dört olabilir. beş artı dörtten de cevap dokuz olur arkadaşlar. Yani bu, bu tip sorularda şurada sadeleştirme yöntemini kullanacağız arkadaşlar. Sadeleştirince aralarında asal sayıları elde etmeye çalışacağız. Bu soruya bakalım arkadaşlar. A artı üç ve B eksi iki aralarında asal iki doğal sayıymış. A artı üç bölü B eksi iki eşittir kırk iki bölü kırk sekiz. A artı B işleminin sonucu. Yine yukarıdaki sorudaki yöntem kırk iki ile kırk sekizi sadeleştireceğiz. Ve aralarında asal olmasını sağlayacağız. kırk iki bölü Şöyle tamamdır. Kaçla sadeleştirebiliriz? Örneğin altı ile sadeleştirebiliriz. yedi bölü sekiz olur. Tam da bizim istediğimiz gibi olur. A artı üç bölü B eksi iki eşittir yedi bölü sekiz dersek o zaman A artı üçe yedi demiş oluyoruz. Buradan A kaç çıkmış oluyor? dört çıkmış oluyor. Sonrasında B eksi ikiye de sekiz demiş oluyoruz. B de buradan on çıkıyor. Bize A artı B'yi sorduğu için onu da dört'e topluyoruz. Cevabımız on dört oluyor arkadaşlar. Yine bu soru tiplerinden çok göreceğiz zaten arkadaşlar. Şu soru tipine bir bakalım arkadaşlar. Bu da güzel bir soru tipine benziyor. A B aralığında asal birden farklı iki pozitif tam sayı olmak üzere EBOB A B ile EKOK A B'nin toplamı elli yediymiş. A artı B'nin kaç olduğunu yine bulmamız isteniyor. Şimdi aralarında asal sayının EBOB'ları kaçtır dediğimizde şöyle yazalım. Bu aslında bu soru bilgi sorusu. Aralarında asal sayıların arkadaşlar EBOB'u EBOB'u bir, EKOK'u ise bu sayıların arkadaşlar çarpımıdır. Bu bilgi çok çok önemli bizim için. İşte bu bilgiyi bilirsek bu tip soruları çok rahat yaparız. O zaman biz diyeceğiz ki EBOB A B bir, toplam EBOB ile EKOK'un toplamı elli yedi ise EKOK o zaman elli altı. Bu iki sayının çarpımı elli altıymış o zaman. Ne diyeceğiz? elli altının bölenlerine burada bakabiliriz. Bir dakika şöyle düzeltelim. Şu kısım daha geniş. Bu kısma yazalım. elli altı. bir kere elli altı. iki kere yirmi sekiz. Aslında üç kere olmaz. dört kere. dört kere kaç olur? dört kere on dört olur. beş kere olmaz. altı kere olmaz. Ve yedi kere sekiz olur. Şimdi bunlardan hangileri aralarında asal onu bulacağız. bir ile elli altı aralarında asal. yedi ile sekiz aralarında asal. Ekokları elli altının yine çarpımları elli altı olacak ve birden farklı diyor. Bakın. O zaman biz ne yapacağız? bir kere elli altıyı almayacağız. yedi kere sekizi alacağız arkadaşlar. O zaman diyeceğiz ki A artı B arkadaşlar yedi artı sekizden on beştir diyeceğiz arkadaşlar. Cevabımız şöyle geniş yazacak olursak on beş olmuş oluyor arkadaşlar. Yine güzel bir soru tipiydi. Arkadaşlar şurada birden farklı yazısı soruyu çözdürdü arkadaşlar. Bakın işte bu tip sorularda bu kısımları doğru okumamız gerekiyor ki doğru yapabilelim soruları. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Soruya bakalım. Utku ve Mert işlem becerilerini geliştirmek için aşağıda verilen kurallara göre bir oyun oynamaya karar veriyorlar. Herkes ağaç üzerinde numaralandırılmış elmalardan farklı iki tanesini seçer. Seçilen elmalar üzerindeki sayılar aralarında asal ise bu sayılar toplanır ve sonuç bu elmaları seçen kişinin puanı olur. Seçilen elmalardaki sayılar aralarında asal değil ve bu sayılar değil ise bu sayılar çarpılır ve sonuç bu elmaları seçen kişinin puanı olur. Utku ve Mert'in puanlarının farkının en fazla kaç olabileceğini bulunuz. Biz en fazla istiyorsak arkadaşlar, örneğin şurada Utku'yu bulalım. Şurada Mert'i bulalım. Utku Mert'ten büyük olsun örneğin arkadaşlar. Ona göre hareket edelim. Şimdi o zaman Utku daha büyük olması için çarpım olması lazım. O zaman aralarında asal olmayan en büyük sayıları seçmemiz lazım. Çarpımları en büyük. Örneğin on ile sekizi seçebiliriz burada. Çünkü çarpımları en fazla olur. Aralarında asal olmadığı için on ile sekizi seçtiğimiz zaman buradan seksen puan alır. En küçüğü seçmemiz lazım. O zaman ne yapmamız lazım burada? Mert için en küçük. Aralarında asal olan en küçük iki sayının toplamını bulmamız lazım. Örneğin bir ile iki olur. bir, iki dediğimiz zaman toplamda üç puan olmuş olur arkadaşlar. Çıkardığımız zaman da farklarının yetmiş yedi, pardon, yetmiş yedi puan olduğunu buluruz arkadaşlar. Yine güzel bir soruydu. Arkadaşlar örneğin burada aralarında asal olup olmadığını ve en büyük en küçük özelliğini dikkat etmemiz lazım arkadaşlar. Bu sorularda da dikkatli olunması gerekiyor. Çünkü dikkatli olunmadığı takdirde çok farklı sonuçlar bulunabiliyor. O yüzden de güzel bir soru tipi. Evet arkadaşlar, son sorumuza geldik. Soruya bakalım hemen. Çapı R ve yarıçapı küçük r olan dairenin çevre uzunluğu iki pi r ya da pi büyük R formülüyle hesaplanır. Yukarıda verilen bilgiye göre çevre uzunlukları verilen çemberlerin hangilerinin santimetre cinsinden yarıçap uzunlukları aralarında asal değildir? Bakalım şimdi çevre uzunlukları verilmiş. Yarıçap uzunluklarının aralarında asal olmaması gerekiyor. A şıkkına bakalım arkadaşlar. iki pi r olacak yani iki pi r eşittir elli dört. altı R eşittir elli dört. R kaç geliyor buradan? dokuz geliyor. Arkadaşlar yetmiş iki için bakalım. iki pi R yetmiş iki ise altı R yetmiş ikidir. R kaçtır? on ikidir. Bakın aralarında asal olmadı. Arkadaşlar cevabımız o zaman direkt A şıkkı oluyor ama biz yine de diğer şıkları da gösterelim. altmış ile yetmiş sekiz. O zaman ne diyeceğiz? iki pi R eşittir altmış. altı R eşit altmış. R eşit on. yetmiş sekiz için bakalım. iki pi R eşit yetmiş sekiz. altı R eşit yetmiş sekiz. yetmiş sekiz altıya böldüğümüz zaman ne buluyoruz? Şöyle hemen köşede bu yapalım. altı, on sekiz, on üç bulmuş oluyoruz arkadaşlar. Bakın on ile on üç aralarında asal olduğu için B şıkkı cevap olamaz. Sonrasında C'ye bakalım arkadaşlar şurada. iki pi R doksan oluyormuş. O zaman altı R doksana eşitmiş. R kaçmış o zaman? doksan altıya böldüğümüz zaman on, on beş olmuş oluyor R buradan. Sonrasında iki pi yüz altmış sekiz için yapalım. R eşittir yüz altmış sekiz. altı R yüz altmış sekiz ise R kaçtır onu bulacağız. yüz altmış sekiz altıya bölelim. on altı ikiye böldüm. on iki, dört kaldı, kırk sekiz, sekiz kere altı kırk sekiz. R de yirmi sekiz olmuş oldu. on beş ile yirmi sekiz yine aralarında asal, o yüzden cevap C de olamaz. Son olarak D şıkkına baktığımız zaman şurada iki pi R eşit yüz yirmi olmak zorunda. olması lazım. altı R eşit yüz yirmiden R eşit yirmi çıkıyor. yüz doksan sekiz için bakalım. iki pi R eşit yüz doksan sekiz. Şöyle altı R yüz doksan sekiz ise yüz doksan sekiz altıya bölelim. Şurada bölebiliriz. üç kere on, altı, on sekiz, bir, on sekiz, üç kere altı, on sekiz. Buradan R otuz üç geliyor. Bakın otuz üç ile yirmi yine aralarında asal olduğu için cevap D şıkkı olamaz arkadaşlar. Cevabımız A şıkkı olmuş oluyor arkadaşlar. Yine güzel bir soruydu. Bu sorularda cevabı D şıkkından mesela koysalar çok güzel olur en azından. Yani hem zaman kaybettirirler arkadaşlar hem de hani uğraşmanızı sağlarlar ama bu soruda A şıkkına koymuşlar. Bilmiyorum. Ben olsam D şıkkına koyardım ama yine de güzel bir soru. Bakın uğraştırıcı. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geliyoruz arkadaşlar. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar. Kanala, kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Ve bildirimlerinizi açık tutun arkadaşlar. Ki yeni gelen videolardan haberdar olun arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, görüşürüz. Yarın yine üslü ifadelerle devam edeceğiz arkadaşlar bu testten. Arkadaşlar görüşürüz.